Oluşan roman serisidir. Serinin konusu Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında Çukurova'da geçmektedir.
Her yıl bir bayram gibi geçerdi. Sallanan oraklar ışıltısı, biçilen ve devrilen saplar hışırtısı. Bir avuç buğdayın mis kokusunu hatırlar mısın toprak ana?
Ben olmasam köylü milleti açlıktan, sefaletten ölür. Neymiş? Bu düzen değişecekmiş.
Ben Mehmet. Namı diğer Eşkıya Mehmet. O toprağın altında birçok mazlumun da ahı vardır. Sözüm ona işte bu ağa kılıklı adamlar sizin gün gelir elinizde ne var ne yok hepsini alır.
Bense insandan çok hayvana benziyorum. Korkunç bir yaratığım.
Hayır. Siz gördüğüm en güzel çirkinsiniz. Asıl çirkin ve biçimsiz olan içinde yaşadığımız çağdır. Sırf çingene olduğu için, güzel ve dikkat çekici olduğu için cadı diye yaftalanan ve kolayca ortadan kaldırılan kadınlara yapılanlardır.
Sanmayın ki ben sıradan bir hırsızım. Asla buna hakaret kabul ederim. Ben kesinlikle helal malı el sürmem. Namuslu adamların parasına dokunmam. Haksız kazanç yapan hırsız zengini soyar, fakir fukarayı dağıtırım.
Bir bakmışsın Abdülhamit döneminde Paşazadesi. Hatta ve hatta Çingeneler arasında Roman deli kendisi. Bu cingözle oyun olmaz. Ben en iyisi ülkeme geri döneyim.
Ama ben Anna, yaptığım tüm yanlışlara, yaşadığım tüm acılara rağmen kendine güvenen ve sınırlarını zorlayan bir kadın olarak dün de, bugün de, yarın da hep var olacağım.
Türk edebiyatı için paha biçilmez önemi bulunan her Türk'ün
Varsa yoksa para. Siz siz olun, asla kendinize yabancılaşmayın ki ruhunuz bedeninize dar gelmesin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İki gözümü kör, iki kulağımı sağır ettim ama bu acayiplerden kaçmak ne mümkün?
Ben bir suç işledim. Hem de öyle bir suç işledim ki yüz elli yıldır bütün dünya işlediğim cinayeti ve manevi ızdırabımı konuşuyor.
Ben Asel, Tiyen Şan Dağları eteklerinde doğup büyüyen saf yürekli bir köylü kızıyım.
Sevdiğim kadının aşkını götüremediğim gibi seni de götüremem. Elveda Asel, elveda al yazmalım, selvi boylum.
Allah'ın verdiği umudun kırılmasın. Amin. En sonunda arı imandan ayrılmasın. Amin.
Edebiyatımıza farklı bir bakış açısı kazandırmak, okurlarda, öğrencilerde kitap okumaya karşı ilgiyi artırmak amacıyla bu yıl Roman Festivalimizin ikincisini düzenledik. iki bin on iki yılından beri tüm Türkiye'de düzenlenen bir festival, okullarda yaygınlaştırılmaya çalışılan bir festival. Biz insan hayatını anlayan, insanların kusurlarının farkına varan, okuduğunu anlayan ve insani yönlerinin farkında olan çocuklar yetiştirmeye amaçlıyoruz. Bize burada destek olan, programı burada yapmamıza olanak sağlayan Kütahya Belediyesi'ne, Kültür ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne, okul idaremize çok çok teşekkür ediyoruz ve de öğrencilerimize.
Festivalimizi hazırlarken öğrencilerimiz kitaplarını okudular, müziklerini dinlediler, filmlerini izlediler ve tam anlamıyla hazır bir şekilde bu programa hazırlandılar. Bizler çocuklarda kitap okuma kültürünü kazandırmayı amaçladığımız için iki yıldır Adnan Menderes Ortaokulu zümresi olarak, Türkçe zümresi olarak bu programı yapma, yapmış bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Adnan Menderes Ortaokulu olarak öğrencilerimize ve halkımıza kitap okumayı sevdirmek amacıyla geçen yıl başlattığımız Roman Kahramanları etkinliğimizi bu yıl okulumuzda ikinci kez gerçekleştirmiştik. Belediyemizin bize sağladığı imkan çerçevesinde bu yılda Kütahya halkıyla birlikte bu etkinliğimizi e, tekrar sergileme imkanı bulduk.
Efendim bizler Dumlupınar Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği son sınıf öğrencileri olarak staj yaptığımız okulun etkinliğine yardımcı eleman olarak çağrıldık. Oyunumuzu oynadık ve güzel bir imza bıraktığımızı düşünüyoruz. Ee, bu işte katkısı olan herkese ben yürekten teşekkür ediyorum.
Burada Dumlupınar Ortaokulu'nun düzenlemiş olduğu Roman Karakterleri oyununa gelmiş bulunmaktayız. Bizler Türkçe öğretmenliği son sınıf olarak arkadaşım Fuat Taşçı, bendeniz Mehmet İlker Önder olarak burada da Yaşar Kemal'in İnce Mehmet romanını canlandırdık. Burada ben İnce Mehmet oldum tüfeğimle, sazımla. Arkadaşım da Abdi Ağa oldu. Güzel güzel mesajlarımızı verdik, oyunumuzu oynadık. Buradaki çocuklarımız da çok neşeliydiler. Hepsi birbirinden güzel. Cengiz Aytmatovlar, Franz Kafka'lar oynadılar. Hepsine de minnettarız. Bütün Kütahya halkına da geldikleri için teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.